Maksiyat tabii 15 senelik bir kuruluş. İlk kurucu başkanıyım ben. 12 yıl yaptım. Sağ olsun Mehmet Bey, genç arkadaşımızı bıraktık. Çok dolu dizgin gidiyor. İşte organize sanayi bölgesi falan yapıyoruz. Tabii bu Ramazan günleri çok hayırlı günler. İnşallah daha iyi günlerimiz gelir. Yatırım yapmak, çok ihracat yapmak için ülkenin biraz kalkınması buna bağlı. Ben bereketine inanıyorum. İnşallah iyi olacak. Önümüzdeki günler belki hep beraber el birlik çalışırsak Türkiye'nin yani bu sıkıntılardan kurtulacağı, üretim esas olan. Onun için de makinecilere çok önem veriyoruz. Yani makine sanayinin gelişmesi lazım diye düşünüyoruz. Bütün sektörleri ilgilendiren bir konu makine sektörü. Makine sanayi katma değer açısından tabii çok yüksek. Yani tekstilden kablo sanayi de öyle ama kablo makineleri de üretilmeye başlandı Türkiye'de. Bunlar daha yüksek katma değerli ürünler. Tabii bir yazılım konusunda eksiklerimiz var. İnşallah önümüzdeki yıllarda Türkiye'de iyi yazılımcılar da çıkacak. Yani bu Ukrayna-Rusya savaşı Türkiye'de bütün dünyada olduğu gibi bazı sıkıntılar yarattı. Ama yazılımın önemi artıyor, otomasyonun önemi artıyor. Makine sanayi bu konuda bütün sektörleri ilgilendiren bir konu. Katma değeri yüksek. O açıdan biraz geleceğin yıldızı parlak sektörlerden bir tanesi.